Ali Karahasanoğlu, on altı Nisan iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Altılı ilkesizlerde nitelik var mı ki adaylarında da olsun? Birileri bir kedim bile yok diye isimlerinden bahsettirmişlerdi. Türkiye'yi yönetmeye kalkışan Altılı İlkesizler İttifakı da bir adayımız bile yok diyerek kendilerinden bahsettirmeye çalışıyorlar. Oysa adaylarının olmaması onlara puan kazandırmaz, kaybettirir. Olsun, adayımız yok ama zaten adayın ismi değil, nitelikleri önemli diyerek dikkatleri başka yöne çekmeye çalışıyorlar. Sanki Yüksek Seçim Kurulu'na müracaat ederken bir aday ismi değil de biz isim açıklamayı doğru bulmuyoruz, adayımızın niteliklerinin daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Adayımızın nitelikleri ise şöyle şöyledir diyeceklermiş gibi top çeviriyorlar. Hani adaylarının nitelikleri konusunda somut bir şey söyleseler ve elini sallasan on tane o niteliklere uygun aday çıkartabilecek bir kapasiteleri olsa niye sıkıştırıyoruz ki diyeceğim. Ama C H P milletvekillerine bakın, kamuoyuna ifşa olanlarını sadece söylüyorum. Üç tanesinin cinsel suçları sebebiyle adli vaka haline gelmişler. Hatta bir tanesinin cinsel vakası eşcinsel. E iki bin on sekizde milletvekili seçimi öncesinde inceleyip sık dokuduğunuz ve seçilen milletvekillerinizden yüzde üçü toplumun nefret duyduğu cinsel suçlara karışmışsa, siz partinizde ne niteliğinden bahsediyorsunuz ki? Sorun sadece cinsel suçlarla sınırlı değil. Kendileri telaffuz etmeseler de muhalefeti destekleyen medya organlarında ismi telaffuz edilen Cumhurbaşkanı adaylarına bakalım. Ekrem İmamoğlu, İstanbullular kar sebebiyle yollarda kaldığı saatlerde Cenevre'de kayak tatilinde olan sözcüsüne keyfine bak diyen bir başkan. Sizin isim açıklamadığınız ama sanki bizim için nitelik önemli deyince parmakla gösterilecek isimlermiş gibi takdim etmeye çalıştığınız adamın hali işte bu. Seçilmeden önce toplu ulaşımı kesinlikle ucuzlatacağız deyip koltuğa oturduktan sonra zam üstüne zam yapan, bari öğrencileri kıymayın denildiğinde de öğrenciye zam yapılmamasına da eyvallah etmem, karar verseniz de veto ederim diyen niteliksiz adamlar. Seçime girerken yapacak çok işimiz var, çok diyen, seçildikten sonra ise tatil bana çok yakışıyor diyen niteliksiz adamlar. Veya Ankara'dan örnek vereyim. Kendisi de C H P eski milletvekili olan, hatta kız kardeşi de C H P'den meclis üyesi olan Sinan Aygün'ün gökdeleninin kaçak olduğunu söyleyip yıkacağım diyen, ne vereceksin abi diyerek arayı bulmaya çalışıp avanta miktarında anlaşamayınca iki aya kadar yıkıyorum diyen, iki yıl geçmiş olmasına rağmen o gökdelen yerinde durduğu halde bize dürüst başkan diye tanıtılan nitelikli isimler. Belediyede çalışanların yüzde on beşi üç yıl içinde ayrılmak zorunda kaldığı halde utanmadan bir de hodri meydan diyerek eleştiri yapanlara hakaret eden bir belediye başkanı. Bunlar mı isminin açıklanmasına gerek yok, nitelikleri önemli dediğiniz adaylar? Kim bilir Kuşadası'nda yine kendisi gibi C H P'li olan bir gazeteciyi dövdüren belediye başkanı da ismi önemli değil ama nitelikli adaylar arasında sayılabilir. Mersin'deki belediye başkanı hatırlıyorsunuz değil mi? Oturduğu sitenin havuzuna kaçak su bağlatılmış. Ne olmuş? Bir tek ben mi kullanıyorum diyerek kendisini savunuyor.
Ve daha niceleri. İşin garip yanı bu niteliksiz adayların değirmenine su taşıyanların içinde muhafazakar geçinen partilerin de olması. Temel abileri hatırlatıyor. Sakın erken açıklamayın. Adayı şimdiden açıklamak kaybet demek. Paçavraya çevirirler. Soruyorsunuz. Temel abi sen Millet İttifakı'nda değildin hani? Sadece parlamenter sisteme geçmek için oluşturulan birliktelikte vardın. Ne cevap veriyor Temel abi? Ne cevap versin? Paçavraya çevrilecek kapasitedeki adayların belirleyicisi olarak yalan söylüyor. Bizim için nitelikleri önemli diyerek halkı kandırmaya devam ediyor. Merak ediyorum, bu nitelikleri saymış mı Temel abi diye. Kemküm etmiş ama bir şeyler de söylemiş. Biz kutuplaştırıcı değil kucaklayıcı bir aday istiyoruz. Ayrıştırıcı değil birleştirici, ötekileştirici değil uzlaştırıcı bir aday istiyoruz. Vay Temel abi vay. Daha geçtiğimiz hafta İsrail Cumhurbaşkanı'nı niye kabul ettin diye kutuplaştırıcı söylemi dillendiren sen değil miydin? Sakın ama o İsrail Cumhurbaşkanı deme. Bu ülkede başörtü mağdurları İsrail Cumhurbaşkanı'ndan direkt bir haksızlığa uğramamıştır. Ama sizin uzlaşacağız dediğiniz C H P'nin birebir mazlumudur. Senin eşin, senin kızın, senin gelinin, senin torunun. Buna rağmen işine gelince uzlaşmacı, işine gelince kutuplaştırıcı, ne güzel bir taktik bu Temel abi. Devam ediyor Temel abi nitelikleri saymaya. Ben ne istersem yaparım demeyin. İstişareye her zaman önem veren bir aday istiyoruz. Haydi buyur, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi istişarenin merkezindeki bir organ değil mi? O istişare makamı karar almış. Ulaşımda öğrenci biletlerine yapılan yüzde kırklık zam geri alınsın demiş. Temel Bey'in kriterine göre bir başkan geniş bir katılımla alınan bu karara uyması gerekmez mi? Ne yapıyor Ekrem İmamoğlu? Veto edeceğim diyor. Kibre bakın, istişareyi ayaklar altına alan şımarıklığa bakın. Ama o Ekrem Temel abi için kıymetli. Ayasofya'nın medresesini de açan Tayyip Bey kıymetsiz. Öyle mi Temel abi? Kimse kusura bakmasın. Kendileri ilkesizliğin zirvesinde olan altı partinin göstereceği Cumhurbaşkanı adayı da ilkesiz olacaktır. Onlar istedikleri kadar nitelikleri önemli desinler. Niteliksizin kralını aday gösterecekler. Çünkü çıkış noktalarında nitelikten eser yok. Ne bir ciddi itiraz, ne ciddi bir muhalefet anlayışı, ne ciddi bir karşı çıkış. Erdoğan olmasında kim olursa olsun diye yola çıkışın niteliği var mıdır ki gösterecekleri adayında bir niteliği olsun? Başörtü yasakçılarıyla başörtü mağdurlarının bir arada olduğu ittifakta bir nitelik var mıdır ki belirleyecekleri adayda da nitelik olsun?